Merhabalar. Bugün bir arkadaşımın arılığındayım arkadaşlar. Arkadaşımız bu sene arıcılığa başladı. Maşallah kovanları çok güzel. Şimdi burada iki tane arımız var. Kışı ya çıkarlar ya çıkmazlar. Biraz zayıflar. Üç çerçeve civarında. Yani uğraşmak istemiyoruz bunlarla. Biraz katıp ikisini güçlü bir kovan yapalım diyoruz. Riske atmayalım diyoruz. Bütün, bütün arılarımız burada maşallah hepsi paket. Altı çerçeveli straforlardalar. Hepsi altı çerçeve dolu paket arı. Bir tanesi şurada katlı. Aktaracağımız kovan, yani birleştirmeyi yapacağımız kovansa Stroplas'ın böyle saç kaplı bir kovan arkadaşlar. Hani zaten Stroplas'ın kovanlarını beğeniyoruz. Benim aralığımdan da göreceksiniz. Yani gördüğünüz üzere. Adamlar her şeyi düşünmüş. Kovanlar yani Türkiye standartlarının üstünde diye düşünüyorum ben. Kalite olarak ve fiyat olarak da gerçekten uygun. Bu kovanın daha ileride detaylı çekimini yaparız isteyenler olursa. Kovanın özellikleri hakkında. Görüntü olarak hani dıştan hemen söylemek gerekirse burada polen toplama şeyi zaten kovanın üzerinde. Bu şekilde burada bir mandalı var. Kovanın dışı saç kaplı. İnce bir saç kaplı arkadaşlar. Onun için boya istemiyor. Bizim de zaten bunu tercih etmemizin amacı boyayla uğraşmamak. İçi de yine kovanın strafor arkadaşlar. Yani çerçevelerin bineceği yerler falan plastik, deforme olmaması için. Gayet başarılı bir kovan. Daha sonra dediğim gibi isteyen arkadaşlar olursa detaylı çekimini yaparız. Bu şekilde birleştirme işlemine başlayalım. Farklı bir birleştirme yapacağız. Ana arıyı tutup kafesleme falan onunla uğraşmayacağız. İşi arıya bırakacağız arkadaşlar. Bu farklı bir yöntem. Her yerde olmayan bir yöntem. Bakalım sonuç nasıl olacak. Onu da paylaşırız ilerleyen zamanlarda. Evet, kovanların ikisinin de yan yana olması çok güzel bir avantaj burada. Bir maskeyi giyelim. Gerçi maske giymeye falan gerek yok ama ne olur ne olmaz.
Şimdi bu kovanların ikisine de biz sabah çok erken saatlerde sarımsak kırıp attık arkadaşlar. Biliyorsunuz sarımsağın kokusu yoğun olduğu için ana arının feromonunu baskılıyor. Kovanların ikisi de yaklaşık şu an akşam üzeri beş altı saat oldu. Sarımsak kokusu içeride cayır cayır sarımsak kokuyor şu anda. Onun için ikisinin de şu an kokusu aynı. İki arıyı da aynı kovana koyacağız. Şöyle arılarımızı kaldıralım ikisini de. Biri bir yere, öbürü başka yere. Yeni kovanımızı ikisinin tam ortasına yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi sağdaki arı, buradaki arı buydu değil mi? Evet. Şimdi aynı sağdakini sağ tarafa, soldakini sol tarafa kovanın içine yerleştireceğiz. Hiç arının sırasını bozmadan. Kovanın içi gözüküyor mu kamerada? Şöyle ne yaptık? Çerçeveler de bu kovana göre değil. Öyle bir sıkışmış.
Fena değil. Yavrusunu atmış ama çerçeveler arı kaplı değil arkadaşlar. İçinde dört çerçeve var ama arıyı sıkıştırsam maksimum üç çerçeve bir arı. Ana arımız da burada. Buraya da yavru atmış. Bu da polenli çerçevesi. Bunu bu tarafa koyacağım. Çünkü üç çerçevesinde az da az az yavrusu var. Kovanlarda kovanların dayanma yerlerini bilen, çıtaların dayanma yerlerini de düşürmüşler. Ölçüsüz bir şekilde daha başka kovanlarımızda buradan böyle biraz duvardan uzatıyoruz. Ölçüsüz bir şekilde çerçevelerin birbirine, hani duvar dibine dayanmasının önüne geçmişler. Bu kovanları yapan abimiz zaten arıcı. Kendileri de arıcıların arıcılıkla uğraştıkları için işi biliyorlar. En iyisini yapmışlar. Şimdi şu sarımsakları da yine de kırıp arının üzerine atalım. Arı birleştirme parfümü bilmem ne. Yani ne kullanırsanız kullanın arkadaşlar. Kovanda yoğun bir koku yaratmanız gerekiyor. Biz yıllardır sarımsakla soğanla kovan birleştiriyoruz. Bir sıkıntı yaşamadık. Kalkıp da birleştirme parfümü bilmem ne bunlarla uğraşmanızı tavsiye etmem yani.
Yani bunlar yokken de bu arıcılık kaç bin yıllık bir meslek yani. Bundan elli sene önce birleştirme parfümü vardı. Nasıl birleştiriyordu bu adamlar? Ne yapıyorlardı acaba? Bunlara da biraz bakmak lazım. Maksat arıların kokusunu değiştirmek arkadaşlar. Arının kokusunu değiştirirsen birbirini kırmayı en aza indirirsin. İlla ki tarlacı arılar biraz birbirini kıracaktır. Hani yüzde yüz bunun önüne geçmenin imkanı yok. Ama en asgari olacak yani. Bunun yavrusu biraz daha güzel. Ona göre, öbürüne göre çok daha iyi bu. Yavru olarak. Mevcut aynı. Biraz daha güzel yavru atmış. Zaten bunun ana arısından da belli. Ana arısı da bunun Belfax. Belfax kırması bir ana arı. yüzde yüz Belfax olduğunu sanmıyorum da. Kırmadır büyük ihtimalle. Çerçeve aşırı ölçüsüz. Evet.
Biraz sarımsağı bol kullanacağım. Bu arı güzel, dolu dolu altı çerçeve bir arı olacak. Yavruyu da çıkarınca bir yedi çerçeveyi rahat kaplar diye düşünüyorum. Kışı çıkarması için de gayet iyi bir nüfusu olacak. Şimdi iki tane ayrı ayrı arıyla, küçük arılarla uğraşsaydık bunlar yaz kışı çıkabilirler. Ama ve lakin bizim burada bala yetişmeleri çok zor oluyor. Kışın, kıştan zayıf çıkan arıları bala yetiştirmek çok zor oluyor. Şimdi burada ne yaptık? Bakın iki tane kovan vardı yan yana. Birini buraya koyduk, birini buraya koyduk. Arada boşluk var. Ana arıları almadık. İkisinin de ana arısı burada. Ee, sabah erken saatte beş altı saat öncesinde sarımsak kırdık, attık. Sarımsak kokusu sindi. Şu anda yine attık. Şimdi bu arıların kokuları aynı. Bir koku karmaşası oldu içeride. Arılar birbirlerini kokularından tanıyor arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Bu böyle bir üç gün bekleyecek arkadaşlar. üç gün sonra ya bu arı buraya geçecek ya bu arı buraya geçecek. Yani yavrularını bırakacaklarını zannetmiyorum da üç gün sonra arının kokusu eşitlenecek. İki tane ana arı olacak. Bu burada yumurtlayacak, bu buraya yumurtlayacak. Biz sonra bunu birleştireceğiz. Bu iki ana arı bu kovanda kesişecekler bir noktada en sonunda. Kesiştikleri zaman da kavgaya tutuşacaklar. Hangisi güçlüyse, hangisi iyiyse o kazanacak. Zaten arı da onlardan bir tanesini destekleyecek. Evet. Yani hobici arkadaşlar böyle tutup ana arıyı ben kafesleyemem. İki tane zayıf kovanım var. Ne yapacağım diyen arkadaşlar bu yöntemi kullanabilirler. Ha, yüzde yüz müdür? Hiçbir yöntem yüzde yüz değildir arkadaşlar. Sıkıntı olabilir mi? Olabilir. Şunu koysa mıydık ya? Bunu koyalım içine.
İşlem bu kadar arkadaşlar. üç gün sonra bunu arkadaşların çerçevelerini birleştireceğiz. Burada mesela yavrulu çerçevelerle yavrulu çerçeveleri iç içe koyacağız. Ee, arıyı ortaya bir yere toplayacağız. Arı birbirini kırmasın. Yavrusunu, pardon yavrusunu şey yapsın diye. Sahip çıksın yavrusuna diye. Arıyı bir araya toplayacağız. İşlem bu kadar. Hı. Evet, selametle. Üç gün sonra birleştirmesini yapacağız. İnşallah gelebilirsek gene videosunu çekeriz arkadaşlar. Olay bu.